Senin paran var, senin gücün var. Bende hiçbiri yok ama vizyonum var ya. Kardeşlerim var, güvendiğim insan var. Bunu parayla satın alamazsın ha ya. Benim için sar bugün, benim için yak. Etraf olsun duman, onlar bizi uyarmadan. Onlar buna uyanmadan. Gözümü açmadan geçiririm günümü. Çünkü bu problemlerimin tek çözümü. Bugün kendimleyim çünkü kendimdeyim. Yine içip bir köşede sızıp kalmamışım.
Telefon çalmış duymamışım.
Kulaklarım tıkalı gelen seslere. Aynadaki ben uygun değil meleklerime. Benim için sar bugün, benim için yak. Etraf olsun duman, onlar bizi uyarmadan. Onlar buna uyanmadan. Gözümü açmadan geçiririm günümü. Çünkü bu problemlerimin tek çözümü.